Herkese merhabalar. Bu videoda size Profesör Doktor Fuat Sezgin Üstün Başarı Bursu'ndan bahsedeceğim. Öncelikle burs kapsamından bahsetmek gerekirse, Profesör Doktor Fuat Sezgin Üstün Başarı Bursu, yurt dışında yaşayan gençlerimizden yükseköğretim sırasında üstün başarı gösterenleri ödüllendirmek maksadıyla gençlerimizin başarılarını desteklemek için oluşturulmuş bir program. Peki hangi ülkelerden başvuru yapılabiliyor, ona bakalım. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Avustralya, Avusturya, Belçika, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İngiltere, İsveç, İsviçre, İtalya, Kanada ve Norveç'in yanı sıra başvuru şartlarını taşıyan adayların bulunduğu diğer ülkelerden de başvurular kabul ediliyor. Burs miktarı ve süresinden bahsetmek gerekirse burs, ödül mahiyetinde bir defaya mahsus veriliyor. Lisans için bin altı yüz euro, yüksek lisans için iki bin euro, doktora için ise iki bin dört yüz euro olarak belirlenmiş. Yurt dışında yaşayan fen ve mühendislik bilimleri, sağlık bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler alanında lisans, yüksek lisans veya doktora programından mezun olan ya da burs başvuruları tamamlanana kadar mezun olabilecek durumda olup bulundukları ülkelerin not sisteminde minimum yüzde seksen başarılı olan vatandaşlarımız ve mavi kart sahipleri Profesör Doktor Fuat Sezgin Üstün Başarı Bursları kapsamında başvuru yapabiliyorlar. Başvuru şartlarını sayacak olursak, Türk vatandaşı veya çifte vatandaş olmak veya mavi kart sahibi olmak, Türk vatandaşları için yurt dışında sürekli veya kalıcı ikamet sahibi olmak, orta öğretimini yani liseyi yurt dışında tamamlamış olmak, lisans için bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi ve sonrası doğmuş olmak, yüksek lisans için bir Ocak bin dokuz yüz doksan üç ve sonrası doğmuş olmak, doktora için bir Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz ve sonrası doğmuş olmak gerekiyor. İlgili ülkelerden birinde lisans, yüksek lisans veya doktora programından mezun olmak ya da burslandırma süreci tamamlanana kadar mezun olabilecek durumda olmak gerekiyor. Başvuru ilanında belirtilen alanlarda lisans, yüksek lisans, doktora düzeyinden en son sahip olunan bitirme belgesinin asgari yüzde seksen başarı kriteri değerlendiriliyor. Burada TÜBİTAK'ın ülkelere göre not dönüşüm tablosu baz alınıyor. Tüm düzeylerde başvuru yapacak olan adayların mezuniyetlerinin bir sene geçmemek şartıyla başvuruları kabul edilmekte. Söz konusu bir yıl hesaplanırken burs başvurusunun başladığı tarih esas alınıyor. Bir aday sadece tek bir düzeydeki eğitim bursu için başvuru yapabiliyor. Hangi düzeyde başvurulduğunun başvuru esnasında belirtilmesi gerekiyor.
Peki gerekli bilgi ve belgeler neler? Tüm adaylar için başvuru formu, nüfus cüzdanı veya pasaport, mavi kart ve ilgili ülke pasaport veya kimlik belgesi, başka bir kurumdan burs veya kredi alıyorsa buna dair bilgiler gerekiyor. Lisans adayları için lise diploması, lisans diploması veya geçici mezuniyet belgesi, lisans not belgesi yani transkript, motivasyon veya niyet mektubu, yapılan proje çalışmaları, stajlar, yayınlar gerekiyor. Yüksek lisans adayları için ise lise ve lisans diploması, yüksek lisans diploması veya geçici mezuniyet belgesi, yüksek lisans not belgesi yani transkript, akademik referans mektubu ve motivasyon veya niyet mektubu ile yapılan proje çalışmaları, stajlar ve yayınlar gerekiyor. Doktora adayları için ise lisans diploması, lisans not belgesi yani transkript, yüksek lisans diploması, yüksek lisans not belgesi yani yine transkript, doktora diploması ya da mezuniyet belgesi, en az iki adet akademik referans mektubu, motivasyon veya niyet mektubu ve yine yapılan proje çalışmaları, stajlar ve yayınlar. Son başvuru tarihi on beş Ağustos iki bin yirmi üç. Başvurular başvuru nokta y t b nokta gov nokta t r sayfası üzerinden alınıyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.